Herkese selamlar. İkinci el traktör videolarını incelediğimiz bir video ile daha karşınızdayız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Traktör fiyatlarını incelemeye ilk olarak Massey Ferguson 240S ile başlıyorum. Ülkemizde sevilen traktörlerden, piyasası olan ve çok tutulan traktörlerden bir tanesi. Traktörün satışa çıkartılan modeli 2001 model. Traktörün bilindiği gibi 8 ileri 2 geri vites mevcut. 50 beygirlik bir motor gücüne sahip. 240 modelleri 48 beygir, 240S modelleri ise 50 beygir motor gücüne sahip. 2 çekişli 3 silindirli Perkins motora sahip bir traktör. Traktörün çalışma saati 3000 saat olarak belirtilmiş. Lastikleri incelediğimde bu traktörün ön lastik %85 seviyelerinde, arka lastik de yine aynı şekilde %85 seviyelerinde gayet iyi durumda bir traktör. Özellikler arasında orijinal hidrolik direksiyon, askı pedal, disk fren, bağımsız kuyruk mili, iptospol valve, çift çıkış ve orijinal boyası üzerinde ve belirtmek istiyorum ki leke, çizik vesaire bu traktörün üzerinde yok. Traktörün satış fiyatı 270.000 TL. 2001 model Massey Ferguson 240S almak istiyorsanız piyasası 270.000 TL. Tabii ki bu traktör özelinde. Tabii ki daha farklı şeyler mevcut. İncelediğim modeli 270.000 TL. Massey Ferguson 285S traktör ile devam ediyorum fiyatları incelemeye. Satışa çıkartılan modeli 1998 model. Bilindiği üzere bu traktörler de 8 ileri 2 geri vitese sahip. Tarla tipi bir traktör. 98 model olduğunu söyledik. 2 çekişli versiyonu satışa sunulmuş durumda. 4 çekişli bir düzeltiyorum. 2 çekişli 4 silindirli bir traktör. Traktörün çalışma saati belirtilmemiş. O yüzden net bir rakam size söyleyemiyorum. Ön lastik %70 seviyelerinde, arka lastik ise daha da yeni %85 seviyelerinde. Motor pompa 0, orijinal etiketleri üzerinde, yağ filtreleri yeni değiştirilmiş. Soğuk havalarda dahi tek marşla çalışıyor. Gayet iyi durumda, temiz durumda, kaportası gayet iyi durumda olan bir traktör. Satışa çıkartılan fiyatı 387.000 TL. 98 model 285S 387.000 TL. Traktör fiyatlarını biraz daha yeni, güncel ama ülkemizde üretilen yerli traktörlerden bir tanesi olan New Holland TD100D Blue Master versiyonu ile devam ediyorum. Bilinen bir traktör, o yüzden çok fazla da bilgi vermeye gerek var mı emin değilim. Kapalı kabinli, klimalı. Satışa çıkartılan modeli 2014 modeli satışa çıkartılmış durumda. 100 beygirlik bir motor gücüne sahip.
Traktörün 12 ileri 12 geri vitesi var bu traktörlerde. 4 çekişli 4 silindirli bir traktör. Traktörün çalışma saati 1835 saatte. 2014 model olduğunu söyledik. Traktörün bütün bakımları serviste yapılmış, yağ ve diğer bakımları yeni yapılmış, kullanıma hazırdır ve herhangi bir arızası vesairesi yok. 9 yaşında bir traktör. Gayet iyi durumda. Satış fiyatı 850.000 TL. New Holland TD 100D Blue Master 2014 model 850.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Çok yeniye gittik. Biraz daha eski modellere gidelim. Belki onu alamayanlar için, düşünmeyenler için Fiat 54C. Satışa çıkartılan modeli 1995 model traktör. Bahçede ve tarlada kullanılabilir. Kullanılan bir traktör daha da doğrusu. 54C 8 ileri 2 geri vitese sahip. Motor gücü adından da belirtildiği gibi 54 beygirlik bir motor gücüne sahip. 2 çekişli, 3 silindirlik bir motora sahip bir traktör. Çalışma saati 3500 saat olarak belirtilmiş. 95 model 54C. Lastik durumları gayet iyi. Ön lastik %80, arka lastik de yine aynı şekilde %80 seviyelerinde diyebiliriz. Gayet iyi durumda traktör. Bilinen, ülkemizde kullanılan traktörlerden bir tanesi. Fiyatı 280.000 TL. 95 model 54C 280.000 TL. Çok sevilen traktörlerden devam edelim. Biraz daha model düşürelim. Türk Fiat 640. 1973 modeli satışa sunulmuş. Ülkemizde bol miktarda bulunan, piyasası olan, kullanılan ve kullanıcıların sevdiği ve memnun kaldığı traktörlerden birisi. Belki de başında gelebilir bunu. 8 ileri 2 geri vitesi var. 4 silindirli bir motor gücüne, motor yapı tipi mevcut. Motor gücü adından da anlaşılacağı gibi 64 beygirlik bir motor gücüne sahip. 2 çekişli 4 silindirli bir traktör. Çalışma saati 4500 saat olarak belirtilmiş bu traktörün de. Boyası vesairesi gayet iyi durumda. Lastiklerini kontrol ettiğimde ön lastik için %80 diyebilirim. Arka lastik de yine aynı şekilde %80 seviyelerinde gayet iyi ve temiz durumda. Turuncu rengiyle ve ihtişamıyla durmakta. Traktörün satış fiyatı 205.000 TL. 73 model Fiat 640 205.000 TL. Traktör fiyatlarını incelemeye bu kez yine New Holland traktörü ile devam ediyorum. New Holland 7556S mavi kasa.
Traktörün satışa çıkartılan modeli 2009 model. İncelediğim bu model traktörün motor gücü adından da anlaşılacağı gibi 75 beygirlik bir motor gücüne sahip. 8 ileri 2 geri vites var. Bu traktörlerde 2 çekişli versiyonu 4 silindirli bir motor gücüne sahip. 2009 model olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum. Traktörün çalışma saati 6500 saatte bir traktör. Lastikleri tamamen yeni, yeni değiştirilmiş. İki lastikte, ön ve arka lastikte %100 seviyesinde. Motorda kesinlikle hata kusur yok. Motorunda, şanzımanında, mekaniğinde kesinlikle sıkıntı sorun yok. Çalışmayan hiçbir aksamı yok. Traktörün sıfır olduğunu zaten söylemiştim. Muayenesi yapılmış, eşe dosta gider diye de belirtilen bir traktör. Traktörün satış fiyatı 415.000 TL. 2009 model New Holland 7556 S 2 çekişli 415.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Ülkemizde çokça kullanılan traktörlerden, kullanıcısının memnun kaldığı traktörlerden bir tanesi Tümosan 8195 ile incelemeye devam edelim. Traktörün satışa çıkartılan modeli 2018 model. Traktör klimalı kabinli, tarla ve bahçede de kullanılan, sevilen, ülkemizde bol miktarda piyasası olan traktörlerden bir tanesi. Vitesleri 12 ileri 12 geri vites var. Bu traktörlerde 95 beygirlik bir motor gücüne sahip 4 silindirli, 4 çekişli bir traktör. Çalışma saati 1000 saat olarak belirtilmiş. Ön ve arka lastik seviyesi, ön lastik için %90, yine arka lastik için de yine 90 seviyelerinde diyebiliriz. Gayet iyi durumda. Traktör 2018 model olduğunu tekrardan belirteyim ve fiyatı ise 850.000 TL. 81 Tümosan 8195 2018 850.000 TL. Biraz eskiye gidelim. Çok yeniden biraz karışık yapıyorum ki bilerek fiyatlar gözümüzde biraz daha canlansın diye. New Holland 7056 2001 model. Kırmızı kasa traktör. Satışa çıkartılan modeli 2001 model. Vitesleri 8 ileri 2 geri vites var. Bu traktörlerde 70 beygirlik bir motor gücüne sahip 2 çekişli 4 silindirli bir traktör. Çalışma saati 2000 saat olarak belirtilmiş. Gayet iyi durumda bir traktör. 7056'nın en çok tutulan modelidir. Bu traktör gri gövde mevcut. Iveco motor.
Tapalı blok, baklava gövdeli olan modeli. Traktörün satışa çıkartılan fiyatı 710.000 TL. Bu traktör bu fiyat olur mu diye yorumlar geliyor. Onların hepsini zaten okuyorum. Bazı traktörler spesifik, yani nasıl desem meraklısına. Yani illaki değeri bu diyemem ama meraklısına. Bu traktörde bunlardan bir tanesi. 2001 model 7056 fakat çok temiz durumda. En çok tutulan modeli ve az kullanılmış. Çalışma saati 2000 saat. Satıcısı da bu şekilde bir değer görmüş. Tabii ki yorum ve görüşler size ait ve mutlaka yorum kısımlarınızı da bekliyorum, okuyorum, değerlendirmeye çalışıyorum bu şekilde. Arkadaşlar videomu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Videodaki traktörler hakkındaki düşüncelerinizi, yorumlarınızı mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Üstelik eleştirilerinizi ve düşüncelerinizi de. Videoyu bitirmeden kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.